Götten. Bomba bir tarifle geliyorum.
Merhabalar arkadaşlar, şimdi Burger King'e geldim. Tavuklu barbekü deluxe burger, şimdi siparişi vereceğim. Gireceğim, alacağım. Dışarıda bir tadımını yapacağım. Daha sonra eve gelip tarifini vereceğim size. Şimdi içeri girelim. Evet arkadaşlar, aldım. Fiyatı 17.75 TL tuttu. Bu küçük boyu, ben bunun büyüğünü yapacağım. Şimdi bir yere geçelim, bir tadımını yapalım, bunu açalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz ufak dediğim gibi ben bunun biraz büyüğünü yapacağım. Aynı malzemeleri kullanacağım. Şöyle içerisini
Baba tavukta o cheddar mı? Tavukta cheddar olmaz ya.
bir açıyorum. Mayonezi var. İçerisinde marulu var ve şurada olmazsa olmazlardan, ben bunu en fazla bundan dolayı seviyorum.
Olmaz abi ya.
Şu soğanı görüyor musunuz? Kıtır soğan, cheddar peyniri ve güzel bir tavuk var.
Olmaz olmaz.
Şimdi şöyle bir tutalım. Evet, dışarıda hızlı hızlı yerim zaten, böyle ufak bir şey. 2 dakikada bitiririm. Çok güzel. Özellikle o içindeki o çıtır soğanlar var ya, buna çok böyle ekstra bir lezzet katıyor. Ağzınızda böyle patlıyor. Cheddar peynirini ben zaten çok severim. Hepsi birleşince çok güzel oluyor zaten. Barbekü sosunu zaten unutmuyoruz.
Ye ye.
Arkadaşlar umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Önce alışverişe gideceğim, ondan sonra eve geçip bu tarifi yapacağım. Alışverişimi yaptım, malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta o hamburgerdeki çıtır soğanın yapılışıyla başlıyorum.
Mesela hamburgerdeki çıtır soğan kötü ya chat.
Çok keyifli bir tarifi var bunun. Soğanınızı böyle ikiye bölüyorsunuz. Daha sonra böyle halka halka bir doğrayın önden.
Vallahi diyorum. Yok oğlum ya.
Bu incelikte olması yeterli. Daha sonra halkaları tutun, şöyle üçe bölün. Soğanlar görüyor musunuz? Birbirini sıkıştırmış, böyle sıkış sıkış duruyorlar.
Kötü be oğlum be.
Biz ne yapacağız? Bunları böyle açarak bir rahatlatalım. Bir kendine gelsin, bir rahatlasın soğan, bir özgürlüğünü bir ilan etsin şöyle.
Benim niye gözüm yandı ya?
Evet, hepsini açtım böyle. Bu şekilde yapa yapa bunu ne yapıyorum? Hepsini rahatlatıyorum. Özgürlüğünü ilan eden soğanları ne yapacağız?
Özgürlüğü ilan eden soğanlar evet.
Yumurta ve galeta unuyla taçlandıracağız. Şimdi yumurtayı hazırlıyorum. Şöyle bir adet yumurtam var. Başta bunu bir kıralım. Bunun üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve bunu tek parça haline gelene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Yumurtamız homojen kıvama geldi. Bunu kenara alacağım. Bir galeta unumu göstereyim size. Ortalama 1,5 su bardağı da galeta unu ekledim şöyle bir kabın içerisine. Şimdi ne hazır? Galeta unu hazır, yumurta karışımı hazır. Arkada da soğanlar bekliyor hazır bir şekilde. Yapacağımız işlem inanılmaz basit. Baş soğanları yumurtanın içerisine aktarıyorum. Yumurtayla soğan iyice birbirine girsinler. Şöyle onun için ne yapıyoruz? Ters düz ediyoruz bunları. Şimdi yapacağımız işlemi gösteriyorum. Soğanla yumurtayı ayıracağız. Şöyle tutuyorum. Böyle süzgeç görevini görecek. Şöyle aralardan sızacaktır zaten fazla yumurta. Ben kevgir kullandım. Aradan böyle akıp gitti yumurtası. Süzdürmüş olduğum soğanları ne yapıyorum? Şöyle galeta unun içerisine aktarıyorum. Bunun her tarafını galeta ununa buluyorum. Üstü tamamen galeta ununa bulansın. Bu çok önemli. Galeta ununa iyice bulandı. Şöyle soğanları tekrar bir toparlıyorum arkadaşlar. Tekrar yumurtaya bulayacağız bunları. İyice dış kaplaması soğanı kaplasın istiyorum. Soğanları tekrardan yumurtaya buluyorum. Hepsi iyice bulandıktan sonra şöyle tekrardan süzüyorum.
O ne demek ya?
Hemen ardından galeta ununa buluyorum. Ve tüm soğanları şöyle galeta ununa buluyorum. Artık bunları şöyle çıkarabilirim. Görüyor musunuz? O dış kaplaması oldu. Ayrı bir tabağa alıyorum tek tek bu olanları. Fazla böyle galeta ununda süzmeyi de unutmayın. Şöyle tek tek alıyorum dediğim gibi tabağa. Soğanlarımı çıkardım. Bana yetecek kadar olanı bu kadar zaten. Şimdi bunları pişirmeye geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum.
Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Altını en kısa getiriyorum. İçerisine sıvı yağ ekliyorum. Çok fazla eklemeyeceğim. Bu kadar
Bu çok fazla değil mi abi? <laughs>
yeterli. 3 dakika bu şekilde kendi haline bırakıp daha sonra soğanları ekleyeceğim.
Tencerenin yarısı doldu. <laughs>
Çok fazla kızdırmayacağım yani. 3 dakika bekledim. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Evet, bunu böyle kısık ateşte kızartacağız arkadaşlar. Sakın yüksek ateşte yapmayın. Bu bile aslında yüksek. Bir küçüğünü alacağım şimdi. Soğanları düşük ısıda uzun süre pişirerek çıtır hale getireceğiz. Onun için ne yapıyorum? <laughs> Şöyle ufak gözle ne yapacağım? Bunu pişireceğim böyle kısık ateşte. Evet, küçük göze de aldım. Böyle kendi haline bırakıyorum bunları pişsinler. Bu olana kadar biz de ne yapacağız? Tavukları kıyma haline getiriyoruz. Şöyle elimde tavuk göğsü var. Tavuk göğsüyle yapılıyor ve size şöyle söyleyeyim. İki tane de yöntem var. İsterseniz makinanız yoksa böyle bıçakla geçersiniz, üzerinden kıyma haline getirirsiniz. İsterseniz şöyle göstereyim size. Bu şekilde kıyma makinesinden geçirirsiniz. İkisini de göstereceğim size. İşte bir kıyma makinesinden geçirelim ilk başta. Şöyle tutuyorum tavuğu. Ufak parçalara ayırıyorum hepsini. Rahat bir şekilde kıyma makinesinden geçsin diye. İyice haznesini bir dolduralım başta.
Evde makine var lan.
Evet, tavuklarımızı ekledik. Makinayı çalıştırıyorum. Evet, makinede gördünüz.
Ben hep bunu yapmak istemişimdir var ya.
Bir 5 saniyede bitti olay. Şuna bakın, çok güzel oldu. Şimdi diğer yönteme geçiyorum. Bunu bir kenara alalım. Yine bir adet tavuk göğsünü tutuyorum. Böyle ufak parçalara başta bir ayıralım bunları. Ayırmış olduğum tavukları tekrardan daha da ufalıyorum. İyice ufalamak gerekiyor. Önden böyle rahat böyle çekmeden önce biraz böyle rahat bir şekilde çalışmak için bunu böyle ufalaya ufalaya gideceğiz. Tavuk göğsü hemen parçalanıyor. Şuna bakın, dağılıyor zaten. Elle bile böyle girseniz böyle paramparça olacak. Şuna bak. Elimle için rahat bir şekilde delebiliyorum yani. O kadar basit. Hepsini ufaladım. Şimdi şöyle üzerinden üzerinden geçiyorum. Yapmanız gereken şöyle çok basit. Üzerinden üzerinden geçin, zaten çok kısa bir süre içerisinde göreceksiniz kıyma haline gelecek bu. Et gibi değil arkadaşlar. Yumuşacık zaten. Tavuk göğsü ne kadar sert olabilir ki? Elinizle bile parçalayabiliyorsunuz. Arada şöyle bir toparlıyorsunuz ve üzerine üzerine gidiyorsunuz bunu. Emin olun 3 dakika içerisinde bu istediğimiz
Oğlum bu kıyma makinesinden daha iyi oldu lan.
kıvama geldi. Tam kıyma gibi oldu ya.
Vallahi diyorum bak.
Şuna bakın, çok güzel oldu. Bunu da şöyle bir toparlıyorum. Emin olun bu daha lezzetli olacak diğerinden. Çünkü bu ne? Bu bıçak kıyması oldu. Diğeri gibi değil. Bunu da kenara alıyorum. İkisi de dediğim gibi hazır. Ben hangisini kullanacağım? Bunu kullanacağım. Hem kıvamı daha güzel oldu hem de bıçak kıyması yaptık. Daha sulu kalacak arkadaşlar. Bunu da tabii sonra değerlendireceğim. Soğanlarımız ne durumda ona bakıyoruz. Şöyle göstereyim. Tam istediğimiz gibi olmuşlar. Görüyor musunuz sıcaklığı arkadaşlar? Hatta en küçük göze getirdim. Büyük gözle çalışmayın. Hatta ara ara ne yaptım ben bunu? Fazla böyle yanacağını hissettiğim zaman şöyle kenara aldım. Biraz beklettim bir 30 saniye, sonra tekrardan tekrardan ne yaptım? Ateşin üzerine ekledim. Bu şekilde bu şekilde pişirdim bunu.
O niye oluyor abi?
Bu çok önemli, yoksa yanacaktır. Bu sayede çıtır çıtır olacak. Dışarıda yemiş olduğunuz Burger King'teki çıtır soğan lezzetini bu şekilde gelecek. Şimdi bunu kaldırıyorum.
Çıtır çıtır.
Rahat bir şekilde süzebilmek için yağ zaten az olduğu için şöyle aktarıyorum. Görüyor musunuz? Mis gibi. Çıtır çıtır oldu. Şimdi bunları ne yapıyorum? Bir tane peçetenin üzerine aktarıyorum. Bu hazır, bunu kenara alıyorum. Şimdi tavuğun yapılışına geçiyorum. Şekil verip pişireceğim artık. Bu tavuğun üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da toz biber gezdiriyorum bunun üzerine. Bir fiske karabiber. Çeyrek çay kaşığı soğan tozu gezdiriyorum. Aynı
Çay kaşığı değil de tatlı kaşığı olması lazım.
şekilde sarımsak tozundan
<laughs> Böyle çay kaşığı kimde var? <laughs>
çeyrek çay kaşığı kadar, bu kadar yeterli. Bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı galeta unu, daha iyi tutsun diye. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Böyle homojen bir kıvama gelene kadar, tek parça haline gelene kadar bunu yoğuruyorum. Bunu tek parça haline getirdik arkadaşlar. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi şekil verme işlemi sıra. Bunu şöyle tutuyorum, ikiye bölüyorum. İki tane çıkaracağım bundan. Şimdi bunlara rahat bir şekilde şekil verebilmek için bir tane buzdolabı poşetini alıyorum. Böyle gelişi güzel boylu boyunca yırtıyorum. Bir tanesini tutuyorum, içerisine aktarıyorum. Artık buna rahatlıkla şekil verebilirim. Görüyor musunuz? Çok rahat bir şekilde şekil alabiliyor. Kenarlardan da şöyle düzeltebilirsiniz. Aynen benim yaptığım gibi. Yani bu yöntem inanılmaz basit. Bence siz de bu şekilde yapın. Ve tutuyorum, bunu açıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Şöyle iki tane yaptım. Üzerlerini kapatıyorum. Şöyle üst üste getiriyorum. İkisinde de poşet var. Yapışmayacaktır zaten. Bunları şöyle bir tabağa alıyorum. Bir yarım saat buzlukta bekletiyorum ki iyice böyle tutsun. Rahat
İşte ben bu yarım saat kısmı bekleyemem, anladınız mı yani?
bir şekilde, yani dağılmasın diye yapıyorum bunu.
Beklenmez yani bu.
Yarım saate bir 5 dakika kala biz de ne yapacağız? O tavuğun o dış kısmının kaplamasını hazırlamaya geçiyoruz. Bir adet yumurtam var. Şöyle galeta unum var. İki tane ne yaptım? Tabak hazırladım buna. Bunu bir çırpalım başta. Beyazıyla sarısı birbirine girmesi gerekiyor. Bu tamamen su kıvamına gelmesi gerekiyor. Aynen bu şekilde. Bunları hazır ettim. Şimdi menü yapacağım için patatesleri de hazır edeyim. Ondan sonra tavukları çıkarırım. Patatesi soymadan önce yağını başta bir kızartalım. Ocağın altını yakıyorum.
Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Yağımız kızana kadar bir de patatesleri ne yapacağız? Doğramaya geçiyoruz. Patatesleri soydum. Şimdi bir tanesini şöyle tutuyorum. Şöyle bir aparatım var. Bunu daha önce de görmüş olmanız gerekiyor. Patatesimi tutuyorum. Aparatın içerisine aktarıyorum. Daha sonra şöyle aparattan geçiriyorum. Evet, görüyor musunuz boyunu? Hepsinin aynı olacak bu sayede. Şimdi bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tatlı sudan geçireceğim. Mis kokulu bir bezle iyice kurulayacağım.
<laughs> Mis kokulu bez geldi yine amına koyayım.
Kupkuru olacak. Daha sonra bunu kızartmaya geçeceğim. Dediğim gibi bunu ne yaptım? İyice yıkadım. Daha sonra mis kokulu bir bezle kuruladım. Böyle kupkuru oldu arkadaşlar.
Geldi mis kokulu bez geldi.
Nişastası geçti. Şimdi bunu kızartabilirim. Kızıp kızmadığını nereden anlarım? Şöyle patatesi içerisine batırıyorum. Eğer böyle köpüklenmeler oluyorsa kızmıştır demektir. Görüyor musunuz? Patatesin üzerinde köpüklenmeler var. Şimdi artık hepsini ekleyebilirim bunun içerisine. Patatesleri ekledik. Şunlara böyle 1-2 tur attırıyorum ve kendi haline bırakıyorum. Şimdi de tavuklarımı çıkarabilirim artık.
Çıkarıyorum artık. Şöyle tutuyorum.
30 dakika yetmedi, bir saat beklettim mi?
Bunları bir kabından çıkaralım. Poşetten çıkarıyorum.
E buz olmuş amına koyayım bu.
Gördüğünüz gibi iyice kalıp haline gelmiş. Bir parça böyle sertleşmiş, buzlaşma hafiften var. Şimdi bunları ne yapacağız? Dış kaplamasını yapıyoruz. Dış kaplamasını yapmadan hemen tavayı ocağa atayım ki bir önden ısınsın. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Böyle bir parça sıvı yağ gezdiriyorum buna. Bunun altını kısa getiriyorum. Bir kendi halinde takılsın, biraz ısınsın ya. Çok fazla kızdırmaya gerek yok. Şimdi tavuklara tekrardan geçebilirim. Şimdi tavuklardan bir tanesini şöyle tutuyorum. Başta yumurta karışımına batırıyorum. Böyle bir ters düz ediyorum bunu.
Baba.
Yumurtaya iyice bulandı. Fazla yumurtasını süzüyorum bunun. Ardından galeta ununa batırıyorum bunu. Tutuyorum, çeviriyorum. Her tarafını iyice galeta ununa bulansın. Böyle boş yer kalmasın. Şu kenarlarını da aynı şekilde yapıyorum. Ve bu artık hazır pişmeye.
Ama buraya soğan geldi, olmadı bu böyle.
Bunu kenara alacağım. Diğerini de bunun gibi yapıyorum. İkisi de hazırım diyor. Ben artık pişebilirim diyor. Şimdi bunları artık pişirebiliriz. Yağımız da iyice kızdı. Orta kızgınlığa geldi. Şimdi artık ne yapıyoruz? Ve tavuğumu ekliyorum. Diğerini de aynı şekilde ekliyorum. Bunu çok yüksek ateşte pişirmeyin. Bunu böyle orta ateşte kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Yağının seviyesini görüyorsunuz arkadaşlar. Ne çok az ne çok fazla. Tavuğun kalınlığının yarısına gelecek kadar yağ eklemiştim buna. Bu kadar yeterli olacaktır ve bunun pişmesini bekliyorum. Birazdan ters çevireceğim zaten. Evet, bunları şöyle bir kaldırıyorum. Bir altını kontrol ediyorum. İstediğim gibi olmuş mu? Bir parça daha bekleteceğim. Artık tavukları çevirebilirim. Altını kontrol ettim. Çok güzel pişmiş. Şöyle tutuyorum ve artık bunları çeviriyorum. Şunların güzelliğine bakın. Çok güzel piştiler. Dış kısmı çıtır çıtır oldu.
Hamur gibi oldu amına koyayım lan.
Bu tarafını pişirdim. Diğer tarafını da aynı şekilde pişirip artık çıkaracağım. Bunların alt tarafları da iyice pişti. Şimdi bunları çıkarıyorum. Her şeyimiz hazır. Şimdi burger menüsünü yapabiliriz. Şöyle tutuyorum. Açıyorum ikisini de. Şöyle tavuklarını ekliyorum. Diğerini de aynı şekilde ekledim. Şöyle tutuyorum. Cheddar'ını ekliyorum buna. Buna da ekliyorum. Arkadaşlar bu orijinal cheddar. Normalde şöyle bir şey de var. Bu burger peyniri. Bu normal klasik cheddar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ama normalde cheddar kullanılıyor. Orijinali bu. Şöyle barbekü sosum var. İkisine de barbekü sos
Barbekü yok ya.
gezdiriyorum. Orada yapılanın birebir aynısını yapıyorum arkadaşlar. Orada da aynı şekilde yapılıyordu. Diğerini de aynı şekilde tutuyorum.
Abi şuraya.
Barbekü sosumdan gezdiriyorum. Bence bunun olmazsa olmazı çıtır soğan. Şöyle çıtır soğanı ikiye böleceğim ve şöyle üzerlerine gezdiriyorum. Şunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten çok güzel. <laughs> Bunun hastasıyım ben ya. Bu havaları uçuruyor zaten. Lezzeti ikiye katlamanın sırrı bu arkadaşlar. Yapılışı da çok basit. Gördünüz zaten. Tek tek anlattım size. Şimdi de devreye marul giriyor. Buna da aynı şekilde şöyle kıvırcık marul kullandım ben. Bu daha çok yakışıyor. Böyle çıtır çıtır oluyor bunlar. Son bir şey kaldı. O da mayonez. Mayonezi de üstten şöyle gezdire gezdire üzerine boca ediyorum. Bunu da aynı şekilde. Onda da böyle en üstte marulun üzerinde mayonez vardı. Şöyle boldan boldan ekledim. Şimdi bunları kapatabilirim. Artık hazır.
İkisi de muazzam oldu. Şimdi sunuma geçeceğim. Patatesler de çıtır çıtır oldu. Şöyle tutuyorum ve dibine gire gire böyle fazla yağını süzüyorum.
Çıtır çıtır.
Ve peçetenin üzerine aktarıyorum. Evet, her şeyi ayarladım. Yanında soslarını da ekledim. Çok güzel gözükmüyor mu ya? Bomba gözüküyor. Şimdi yanına bir içecek alalım. Buzluğa atmış olduğum bardağım var. Şöyle kenarından kenarından kolayı dolduruyorum. Şimdi olay tamamlanmıştır. İçecek de geldi. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Bir tanesini alıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Dört dörtlük olmuş. Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum.
Tek attı vallahi billahi tek. Abi yavaş vallahi.
Dillere destan olmuş ya. Çok güzel olmuş. Tavuğun dışı çıtır çıtır, içi kesinlikle böyle kupkuru olmamış. Tam istediğimiz gibi olmuş. Şöyle devam ediyorum. Çok iyi.
Ye ye.
Yok böyle bir şey ya. Bu menüyü evde yapmak gerçekten çok keyifli ya. Özellikle bu lezzeti yakalıyorsunuz. Doyurucu. Çok güzel ya. Devam edeyim böyle.
Baba bence Hatay Sandık için artık yalan söylememesi lazım. Yani tadım testi diyor, yarısını yani hamburgeri yiyor bitiriyor. Abi bari yiyorum de ya. <laughs> Vallahi billahi. Patates çok güzel duruyor bu arada bak.
Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Böyle bir tanesiyle rahat rahat doyarsınız. Kocaman olmuş. Çok da lezzetli. Ya bir tane yedikten sonra gerçi ikincisini de yemek isteyebilirsiniz. Çünkü o kadar lezzetli olmuş ki. Tabii tıka basa doyarsınız. Onu da söyleyeyim. Son bir lokma alayım. Çok iyi ya. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum ben.
Abi <laughs> tadım testi değil bak bu.
Arkadaşlar ben daha fazla size işkence çektirmek istemiyorum. Bunu yemeye devam edeceğim daha sonra. Bu tarifi dediğim gibi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız.